Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır benden kutu açılım videosu istiyordunuz. Geçen sene arkadaşlar bir tane itemi çıkartacağım diye 20.000 UC basmıştım ve o item çıkmamıştı. Belki hatırlayanlarınız vardır aranızda. Yeni bir şey gelmiş oyuna. Dilek tutma muhabbeti. Onunla birlikte o itemi çıkartmak daha kolaymış. Bakalım bugün çıkartabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Umarım artık çıkartırım. Bu tarz kutu açılım videolarının daha fazla gelmesi için arkadaşlar videoyu bir beğeni bırakabilirsiniz. Bu arada sizlerin de böyle kutuları varsa arkadaşlar bana Instagram kadir dedegp adresinden yazabilirsiniz. Sizlerin de kutularını videolarda açabilirim ve sizlere de Royal Pass yükleyebilirim arkadaşlar. Eskisi gibi biliyorsunuz zaten. O yüzden kutusu olan varsa kesinlikle bana ulaşsın arkadaşlar. Hemen sizlerle birlikte şöyle önce bir hesabımda neler varmış ona bakalım. Zaten gördüğünüz gibi burada 20.000 UC'miz var hazırda. Şöyle kutu olarak bakayım ne var. Malzeme sandığı varmış. Bunları zaten kullanırız yüksek ihtimal. Başka yani şurada malzeme sandığı parçası varmış. Ha, şunları da birleştirelim. Şöyle hepsi bir toplu olsun. Ondan sonra hemen açılışımızı yapalım arkadaşlar. Bunu birleştirebiliyor muyum? Hemen şöyle şu altılıyı da arkadaşlar birleştirelim. Hesabımıza katalım. Başka var mı birleştirebileceğim bir şey? Herhalde yok. Ha bir de bu varmış. Bunları da hemen şöyle en fazla yapalım. Şunları da birleştirelim. Bütün her şeyi bir toplayalım arkadaşlar bir araya. Ondan sonra efsane bir şekilde o geçen sene alamadığımız itemi ben bu sefer alacağımızı düşünüyorum. İki tane de premium sandık varmış. Güzel. Klasik sandık 4 tane burada var. Malzeme sandığı var. Önce hemen şöyle şu malzemeleri bitirelim mi? Hemen şunları birleştireyim arkadaşlar bir dakika. Hemen şunları birleştirdim. Başka birleştirecek bir şey var mı? Şöyle bir bakıyorum. Gözümle gördüğüm. Ha bu varmış. Bunları da birleştirelim. Ne var ne yok. Birleştirebildiğim kadar birleştireceğim arkadaşlar. Ondan sonra zaten açılımı yapıyoruz. Hemen şöyle malzeme sandıklarını hemen şöyle önden bir çıkartacağım arkadaşlar. Onlardan bir kurtulalım. Şöyle şu malzemeleri arkadaşlar direkt bir tane onluyu vuruyorum. Hemen şöyle malzemeden ne çıkacak hep beraber bir bakalım. İlk şöyle bir şansımızı malzeme deneyelim. Ben de uzun zamandır kutu açılım videosu çekmiyordum. Özlemişim bu arada. Hadi bakalım malzemeden şey çıkacak mı bize süresiz bir şey? Aa çıktı. Direkt kıyafet aldık. Çok iyi. Bak demek ki güzel olacak bugünkü video arkadaşlar. Bence güzel olacak gibi yani. İlk açılıştan direkt bunu vermesiyle bence beni bir mest etti. Hemen zaten malzemedeki herhalde bitirdik. Son bir tane mi kaldı? Şöyle şu bir taneyi de açalım. Gözümüzün hakkı olsun, durmasın orada. Hemen şöyle geç yapacağım. Verdi kıyafet verdi. Süreli verdi. Tamam neyse zaten bir süresiz kıyafeti aldık. Buradan arkadaşlar şimdi klasik sandığa gidiyoruz. Ve o geçen sene çıkartamadığım kıyafeti. Bu arada bu kıyafet de çok güzelmiş. Bunu da istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçen sene çıkartamadığım şu silah 20.000 25.000 UC falan harcadım ben. Bu bana çıkmadı. Ben o kadar şanssız bir adamım. Yani benim hesabımda şanssızım. Sizlerin hesabında çıkartıyordum hep de kendime çıkartamamıştım. Şurada dilek tutma muhabbeti varmış. Hemen şöyle bir dilek tutacağım arkadaşlar. Yeni dilek tut. Neredesin babacığım? Gel buraya. Senin dileğini tuttum bak. Evet şu anda arkadaşlar. Hatta bir daha kontrol etsem tamamdır. Dilek öğemiz arkadaşlar gördüğünüz gibi buz diyarı. Ya umarım çıkar arkadaşlar. Vallahi çıkmasını çok istiyorum. Şöyle kutularımız varmış. Önce şu kutuları bitirelim. Hemen şöyle arkadaşlar. Hatta kutuları sona mı saklasam? Bilemedim dur. Neyse. Şöyle kutuları bir açalım. Belki direkt kutularda çıkabilir. Zaten dileklerin süresi artacak ya. Hemen şöyle bir yeniden yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dilek seviyesi ilerlemeye başladı.
Umarım çıkar. Vallahi tek isteğim şu anda şu buz diyarını almak. Onu nasıl fullleyeceğim onu bilmiyorum şu anda. Yani parçacığı nereden bulacağım harbiden onu bilen varsa aşağıya yazsın. Onu bir çözmemiz lazım ya parçacık muhabbetini. Hemen şöyle bu altılıyı da açtıktan sonra onlu onlu vurmaya başlayacağım. UC harcamaya başlayacağım arkadaşlar. Bence çıkar diye düşünüyorum. Şu anlık kötü gidiyor ama hadi bakalım. Vurduk bir tane daha. Vurdum bir tane daha arkadaşlar. Gönder gelsin hadi. Onluya geçeceğiz. Hemen şu altılıyı bitirelim. Oradan onluya geçiyoruz arkadaşlar. Aha, neyse 18 UC harcamış olduk. Şimdi onluyu vuracağız zaten. Ama acaba çıkmaz mı yine ya? Eğer 10.000 UC'ye kadar çıkmazsa artık harbiden isyan edeceğim. Evet arkadaşlar. İlk onluyu vuruyoruz. 540 UC. Haydi hayırlısı olsun bakalım. Şu an heyecanlı heyecanlı bekliyorum. Çıksın be. Güzel bir şey çıksın. En azından şu kıyafetlerden falan çıksın. Ver oğlum güzel bir şey. Hiçbir şey vermedi. Neyse ilk vuruştan bir şey olmaz. Hadi bakalım. İkinci vuruşumuzu yaptık arkadaşlar. İkinci onluyu vuruyoruz. 540 UC daha harcadık. Hadi ver bir şey. İlerledi yine ilerledi. 1.5 x 1.5 diyor. Bir onlu daha vurdum arkadaşlar. Artık gelsin ne olur. Direkt bana ver gideyim ya. Ver gideyim bak başka şeyler harcayayım UC'yi. Lütfen beni yine uğraştırma. Yine çıkmazsa zaten var ya harbiden artık isyan edeceğim. Bak abidik gubidik kıyafetler veriyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak şimdi. Kapatıyorum burayı. Bak burada neler neler var. Ya görüyor musun yani? Şurada neler neler var. Bana verdiği şeylere bak. Abidik gubidik şeyler ya. Şu buz diyarı elimde değil mi şu anda? Azami seviyeye alayım şuradan. Hadi oğlum çıktı. Hadi bak bir onlu daha vurduk. Herkes şu anda bu buz diyarının artık benim hesabıma çıkmasını bekliyor. Herkes de var. Bir bende yok. Haydi. Yapma bunu. Çok kötü şeyler çıkıyor ama ya. Malzeme sandığında ne yaptık? Şansımızı mı bitirdik acaba? Harbiden şu anda çok kötü şeyler çıkıyor. Oo. Arkadaşlar dilek tuttuk ama yani dilek bile beni kurtarmayacak gibi duruyor. Ben size söyleyeyim. Harbiden dilek bile beni kurtarmayacak gibi duruyor. Ben anca herhalde çıktım lan. Yok, iyi güzel güzel bir çanta çıktı tamam. Bu arada kıyafetime yakışır o çanta. Beğendim çantayı beğendim. Ama benim istediğim şu anda buz diyarı. Ben o buz diyarını alacağım artık. Yeter geçen seneden beridir artık çıkmadı yeter yani. Haydi bakayım. Şu dileğe bir tekrardan bakacağım. Şimdi başka bir şey dileğimizi harcıyor olmayalım da aman diyeyim. Dileğe bir tekrardan bakayım da arkadaşlar. Sonradan sıkıntı yaşamayalım. Nerede dileğimiz? Tamamdır aynen. Tuttuğum dilek öğesi buz diyarı. Dilek seviyesi şu anda 3'te arkadaşlar. Hemen şöyle bir onlu daha vuruyorum. 15.000 UC'ye düştük. Hala buz diyarını çıkartamadım. Bak bu kadar şanssızım size diyorum. İzleyenler varsa bir dua etsin <laughs> arkadaşlar çıksın ya. Hadi çıksın artık ya. Vurdum bir onlu daha. Ben artık almak istiyorum şu buz diyarını. Bak seviye yükseltmeyi falan boş verdim. En azından şu hesapta bir olsun. Hadi oğlum bak, bu UMP'den bende var zaten. Vurdum bir onlu daha vurdum arkadaşlar.
Şu an yalnız bayağı kötü gidiyor. Hiçbir şey vermemeye başladı. Premium sandığa mı geçsem acaba? Premium sandıkla şans daha yüksek. Oh be! Sonunda ya. Sonunda arkadaşlar. Sonunda ya. Sonunda benim hesabımda da bir buz diyarı oldu arkadaş. Herkeste vardı. Herkeste var. Bende niye yok? En sonunda arkadaşlar gördüğünüz gibi mis gibi yeni çıkan bu dilek taktiğiyle birlikte buz diyarımızı aldık. Cebimize koyduk. Rahatımıza baktık. Sonunda gördüğünüz gibi buz diyarımızı çıkarttık. Hadi vatanın millete hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. En sonunda Kadir abinizin de hesabında buz diyarı oldu. Şimdi şu kıyafetin dileğini tutacağım. Bakayım onu alabilecek miyim? Ondan bir deneyeceğim. Neredeydi yeni dilek tutma? Hemen şuradan bir yeni bir dilek daha tutalım. Nerede? Heh, bu kıyafet. Tutuyorum dileği. Dileği tuttum arkadaşlar. Şöyle bir kontrol edeyim. Aynen. Burada çok fazla şey yapmayacağım. Premium sandığa geçeceğim ya da hani şey var ya, yeni gelen silah var, onu deneyeceğim. Bakayım. Şurada birkaç tane daha deneyeyim. Eğer o kıyafet çıkmazsa değiştireceğim arkadaşlar. Aa, dileği mileği şu anda düşünmeyeceğim. Çıktı mı kıyafet? Bu ne ya? Ben bunu ne yapayım? Vurdum bir tane daha. Bir 1000 UC hadi. Sizce gelir mi bu kıyafet? Bence gelir. İnanıyorum ben. Buz diyarını çıkartırsak bunu da çıkartırız. Hadi. Bir tane daha vuruyorum arkadaşlar. Hadi gelsin. Gönder gelsin be. Hadi oğlum. Premium sandığa geçiyorum galiba. Yok, ben burayı saldım arkadaşlar. Tamam, ben buz diyarımı aldım. Ben alacağımı aldım. Ben burayı salıyorum. Şu yeni gelen silah vardı. Dur bakayım, ona bakmak istiyorum bir. Şuradan neredeydi? Şurada bir yerde olması lazım. Heh, burada. Lucky Spin. Şunu bir deneyelim. O kadar sene PUBG Mobile'de şunları hiç deneyememiştim. Şunu da bir onlu deneyeceğim artık. Buradan bir şey dilek milek tutuyor muyuz? Buradan herhalde bir şey tutmuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir onlu da buradan vurdum. Hadi bakalım. Birinci çıktı. İkinci çıktı. Aa güzel, tamam. Buz diyarını buradan fulleriz. Çok güzel. Tamamdır. Buz diyarını fulllemenin yolunu bulduk arkadaşlar. Buradan fulleriz buz diyarını biz. Tamam güzel. Bu onlu da silah alamadık ama güzel. İki tane parçacık aldık falan filan. Bir tane de bir onlu daha vurdum. Hadi bakalım. En azından şu silahı da alırsam çok güzel olur bu arada. Sürekli şu anda sprey çıkıyor. Sanki duvar boyayacağım. Hadi be, bir silah ver artık. Hadi oğlum. Ver bir silah. Yok, vermedi. Bir onlu daha vuruyorum arkadaşlar. 10.000 UC'ye kadar ineceğim. 10.000 UC'den sonra aşağıya sizin yorumlarınızı bekliyorum. Buz diyarını nasıl daha iyi fullleyebilirim, daha hızlı fullleyebilirim. Onun taktiklerini verin bana aşağıya. O 10.000 UC'yi de öyle harcarız. Zaten sürüsüne buna klasik sandık attı galiba. Bir onlu daha vuruyorum. Şu anda hala vurabiliriz onlu arkadaşlar. Ben inanıyorum ya. En azından şu molotofu ver. Şurada kaskı ver. Hadi silah vermedin bari. Şunları ver ya. Hadi oğlum. Parçacık da vermiyor artık bak. Onu da küstürdüm oyuna. Bir onlu daha vuruyorum arkadaşlar. Şöyle bir onlu daha vurdum. Artık hadi bakalım. Çıktıysa çıktı. Bak orada o kadar eşya var. Hala bir şey çıkmadı.
Hadi güzel kardeşim. Alıyoruz. Bunlar ne ya? Bunlara bakacağım bir dakika. Tamam, iki tane parçacık alabildik. Onlarla herhalde buz diyarını yükseltebiliriz diye düşünüyorum. Buralarda ne yapabiliyor musun? Bilet millet falan filan. Ha, bununla dur. Ha, buradan ne yapabiliyoruz? Direkt silah alabiliyor muyum? Ha, direkt silah alabilmem için arkadaşlar 450 tane gerekiyormuş. Bende 95 tane var. Direkt silah alamıyoruz. 10.000 UC kaldı. Şurada iki tane de şey vardı. Premium sandığım vardı benim. Onlar da boşa gitmesin bari. Ha, direkt tut, tamam. Tuttum. Olur. Bunu tutarım. Tuttum bunu hadi. Şu 3 tane daha bu şeyimiz varmış arkadaşlar. Premium sandığımız varmış. Onları da bir açalım. Onları da bir harcayalım. Kalmasın hesapta boşuna. Hadi gider ayak ver güzel bir şey be videoyu bitirmeden. Hadi oğlum. Buz diyarını çıkardık zaten. Sonuncuyu vuruyorum galiba arkadaşlar. Hadi. Çıkmadı. Başka bir şey kaldı mı hesapta, ona bir bakacağım. Bir dakika, şuradan anlarım direkt. Premium sandıkta yok. Burada zaten yok. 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 Dur bakayım. Malzeme sandığında ya da klasik sandıkta herhangi bir şey kaldı mı? Yok. Malzeme sandığında bir bunlar kaldı. Bir onlu vurmaya gerek var mı buradan? Şunu harcamaya. Hadi vurayım ya. Bir tane de onlu şöyle vurayım. Bari öyle kapatalım değil mi arkadaşlar? Belki malzeme sandığından bir şey çıkar gider ayak yine. Hadi bakalım. Bir onlu da buradan vurduk arkadaşlar. Ben bir şey çıkacağını pek düşünmüyorum malzeme sandığından derken şunu sınırsız verse bu arada çok güzel olurdu biliyor musunuz? Harbiden diyorum bak, çok da güzel duruyor adamın elinde. Şunu sınırsız verse gider ayak çok da mutlu olurdum. Bu arada en azından buz diyarını çıkarttık. Hatta buz diyarını şöyle elimize bir alalım değil mi? Çıkartmışken. Arkadaşlar hepimize hayırlı olsun. Buz diyarını yükseltme muhabbetini iyice bakacağım. Sizler de nasıl yükseltebilirim daha kolay. Onu aşağıya kesinlikle yazın. Bu arada sizlerin de böyle kutuları varsa kesinlikle bana arkadaşlar Instagram kadir dedegp adresinden ulaşın. Abi böyle böyle kutum var. Benim kutularımı da açar mısın? Bana da bedava Royal Pass açar mısın diye yazan herkesin kutularını açmaya çalışacağım. Zaten cevap veriyorum. Hepiniz dediğim gibi Instagram'a da bekliyorum. Bu tarz kutu açılım videolarının daha fazla gelmesini de istiyorsanız arkadaşlar beni destekleyebilirsiniz. Ondan nasıl yaparsınız? Hepsi bedava zaten. Kanala abone olarak, videoyu like atarak, bir de aşağıya yorum yaparak, hatta buz diyarına hayırlı olsun yazarsanız çok güzel olur. Daha fazla bu tarz video çekebilirim arkadaşlar. Umarım arkadaşlar videoya like atan, kanala abone olan herkese tek sandıktan buz diyarı çıkar. Her gün saat 2'de de yeni video geliyor. Yarın saat 2'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.